Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Rusya çok büyük vurdu. 461 çocuğu öldürdü. Değerli izleyenler, Ukrayna'da savaşın ilk yılında 461 çocuk yaşamını yitirdi. Ukrayna Ombudsmanı Dmytro Lubinets, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş nedeniyle bugüne kadar 461 çocuğun hayatını kaybettiğini söyledi. Ukrayna Ombudsmanı Dmytro Lubinets, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş nedeniyle bugüne kadar 461 çocuğun yaşamını yitirdiğini ifade etti. Lubinets, Rusya-Ukrayna savaşının birinci yıl dönümünde Rusya'nın tam kapsamlı savaş başlatmasından beri yurt dışında giden Ukraynalıların kesin sayısını belirlemenin şu anda zor olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre 20 Şubat itibariyle Ukrayna'da 8 milyondan fazla Ukraynalı mültecinin bulunduğunu dile getiren Lubinets, bunların yaklaşık 5 milyonun Avrupa ülkelerinin çeşitli ulusal koruma programlarına katıldığı olduğu ifade etti. Bugün itibariyle Ukrayna'nın tam olarak kaç vatandaşının Rusya ve Belarus topraklarında olduğunu da bilmediklerini dile getiren Lubinets, daha da önemlisi kaçının orada gönüllü olarak ayrıldığı ve kaçının zorla sınır dışı edildiği hakkında da bilgi sahibi olmadıklarını kaydetti. Lubinets, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Ukrayna'nın sınır kapılarının sayısı hakkındaki bilgilerini dikkate alırsak, 24 Şubat 2020'den itibaren 15 milyondan fazla kişinin Ukrayna'yı terk ettiği belirtilebilir diye konuştu. Savaş nedeniyle çocukların da zarar gördüğüne dikkati çeken Lubinets, Rusya'nın açtığı savaş nedeniyle yurt dışında 520 bin kadar Ukraynalı çocuk bulunuyor dedi. Bu sayının yaklaşık 150 bin çocuğa kadar ulaşabileceğini tahmin ediyoruz ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.